Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bekke Vadisi'nde yankılanan ses. Asırlar öncesinden Bekke Vadisi'nde bir ses yankılanıyor.
Bizi bu yalnız ve ıssız vadide bırakıp da nereye gidiyorsun ey İbrahim?
İtimat ve tevekkül zirvesinin sahibi Hazreti İbrahim'de yankılanan sese cevap mahiyetinde hiçbir hareket yok. Zira o sadece kendisine denileni yapıyor ve emre itaatten taviz vermek istemiyordu. Çünkü bu ilahi bir yönlendirmeydi. Asırlar sonra geleceğinin muştusu verilen son nebinin şereflendireceği beldenin temeli atılacaktı. Beri tarafta teferruata muttali olmayan Hazreti Hacer, kocasını kendisinden uzaklaştıran her adımda ayrı bir korku yaşıyordu. Bunun için yalnızlığın hicranını iliklerine kadar hisseden telaş dolu bir sesle yeniden seslendi.
Ey İbrahim! Bizi bu yalnız ve ıssız vadide bırakıp nereye gidiyorsun?
Belli ki geldiği istikamette gerisin geriye ilerleyen Hazreti İbrahim'den cevap gelmeyecekti. Kucağındaki biricik yavrusuyla arkasından koşturmak beyhudeydi. Sanki yıllarca çocuk hasreti çeken ve dualarında Rabbinden çocuk dileyen Hazreti İbrahim gitmiş, yerine bambaşka birisi gelmişti. Şüphesiz böyle köklü bir değişim ancak Rabbani bir yönlendirme sonucu gerçekleşebilirdi. Bunun için Hazreti Hacer
Sana böyle yapmanı Allah mı emretti?
diye sordu.
O ana kadar hiç tepki vermeden ilerleyen Hazreti İbrahim'den bu soruya mukabil güven dolu bir ses duyuldu.
Evet.
Emreden oysa koruyacak da o olacaktı. Onun koruması altına girdikten sonra ne bu ürperten yalnız vadilerdeki vahşet, ne korku veren yalnızlık ve ne de bir aile reisinin himayesinden mahrumiyet ürkütebilirdi onu. Onun için arkasını dönüp kucağındaki yavrusuyla birlikte geri gelirken dudaklarından şu kelimeler dökülecekti Hazreti Hacer'in.
Öyleyse o bizi asla zayi etmez.
Zaten bu cümle aile reisiyle diğer fertlerin diyaloğundaki son noktayı oluşturuyordu. Artık Hazreti İbrahim uzaklaşmış, Hazreti Hacer de minik yavrusu İsmail'le birlikte bırakıldıkları noktaya geri dönmüştü. Hazreti İbrahim ufukta kaybolacağı bir noktaya geldiğinde geri dönecek ve ellerini açarak Rabbi Rahim'inden şöyle niyazda bulunacaktı.
Ey bizim Rabbimiz! Şüphesiz ben, zürriyetimden bir kısmını senin kutsal mabedinin yanında, ekin bitmez bir vadide yerleştirdim.
Yerleştirdim ifadesinden açıkça anlaşıldığı üzere o henüz hiçbir hayat emaresi görülmeyen bu vadinin büyük bir yerleşim yeri olacağını ifade ediyordu. Aynı zamanda burası yeryüzündeki ilk binanın inşa edildiği önemli bir yer, ilkle sonun buluşacağı Bekke Vadisi'ydi. Hazreti İbrahim niyazına şöyle devam etti.
Ey bizim Rabbimiz! Namazı gereğince kılsınlar diye böyle yaptım.
Anlaşılan buraya gelişteki asıl hedef de insanı Rab'be yaklaştıran kulluk vazifesiydi. Ve bu vazifeyi doruk noktada temsil edecek olan zat burada zuhur edecek, dünya buradan doğan nur ile külli manada bir kullukla tanışmış olacak ve ubudiyet adına aydın bir hüviyete bürünecekti. Bir talebi daha vardı Hazreti İbrahim'in.
Ya Rabbi! Artık insanların bir kısmının gönüllerini onlara doğru yönelt. Onları her türlü ürünlerden rızıklandır ki sana şükretsinler.
Yakarışlarında kendisine ait vazifeyi yerine getirdiğini bildirme ve muştusunu verdiği hususların da Rabbi Rahim tarafından gerçekleştirilmesini talep vardı. Zira kulaklarında ömrünün kemale erdiği dönemde hamile kalan hanımının sevincini paylaştığı anlardaki duyduğu şu müjdenin yankıları çınlıyordu. Şüphesiz ki Hacer erkek bir çocuk dünyaya getirecek ve onun doğurduğu evladın neslinden gelecek birisinin eli bütün insanlığın üzerinde hakim olacak ve herkesin eli de huşu ve itaatle ona açılacak. Hazreti İbrahim için bundan daha büyük bir saadet olamazdı. Yıllardır ümidini kesmeden beklemenin mükafatını görüyordu. Hem de sadece doğacak oğluyla sınırlı olmayan bir mükafat. Torunları arasından çıkacak son nebinin zuhuru ve insanlığın da onun etrafında kenetlenmesi hakikati. Dua dua yalvarırken Hazreti İbrahim'e şunlar vahyedilecekti. Senin duanı İsmail hakkında kabul ettim ve ona bereket ihsan ettim. Ondan sonra nice nesiller gelip geçecek ama gün gelecek esas itibariyle onun neslinden 12 yüce kâmet zuhur edecek. Ve ben onu büyük bir cemmi gafire reis yapacağım. İşte Hazreti İbrahim adımını atarken bu tecrübe üzerinde yürüyor ve ilahi yönlendirmenin gereğini yerine getirmenin mücadelesini veriyordu. Beri tarafta Hazreti Hacer, kadın başına yalnız kaldığı bu vadide çocuğunun telaşına düşmüş, içecek bir yudum su bulabilmek için koşturup duruyordu. Bir anne olarak endişelerini teskin eden tek şey Rabbine olan itimadıydı. Belki de kucağındaki çocuğa hamile olduğunda karşılaştığı meleği ve onun söylediklerini hatırlayıp teselli oluyordu. Zira bunalıp sıkıntılarını Rabbine arz ettiği bir gün, yanında beliren melek kendisine şunları söylemişti.
Endişe edip korkma. Zira şu an senin hamile olduğun oğlun vesilesiyle Allah, yeryüzünde hayır murad etmektedir.
Meleğin söyledikleri bunlarla da sınırlı değildi. Melek çocuğunun adını İsmail koymasını fısıldamış ve ardından şunları ilave etmişti.
Doğacak çocuk emsalsiz birisi olacak ve bütün insanlığın ümidi onda olacak.
Onun eli herkesin üstünde olacak. Herkese hükmedecek ve herkesin eli de onunla olacak. Herkes onun emir ve direktiflerine göre kendini şekillendirecek. Ve aynı zamanda o, bütün kardeşlerinin beldesine malik olacak.
Bunlar kocası Hazreti İbrahim'e söylenilenlerle de tam bir paralellik arz ediyordu. Müjdeye itimadı tam olsa da sebeplere riayet bir esastı. Ve bunun için Hazreti Hacer bir yudum su veya nefes alan bir can bulma arzusuyla iki tepecik Safa ile Merve arasında telaşlı bir yarışa başladı. Zira kırbadaki su tükenmiş, şefkat yüklü anne Hacer'de korku ve telaş başlamıştı. Bu koşturmaları sırasında bir taraftan da göz ucuyla sürekli küçük yavrusunu kolluyor, onun başına bir şeylerin gelmesinden korkuyordu. Artık Safa ile Merve arası Hacer'in güzergahı olmuştu. Her iki tepenin eteklerine geldiğinde yürüyüşünü hızlandırıyor ve ayrı bir telaşla diğer tepeye ulaşmaya çalışıyordu. Bu telaşlı koşuşturma tam 7 kez tekrarlanacaktı. Tam Merve'nin tepesine gelmişti ki bir sesle irkildi. Adeta bu ses kendisini oğlunun yanına çağırıyordu. Yeniden dikkatlice kulak kesildi. Evet, yanılmamıştı. Biricik yavrusunun yanında bir melek duruyordu. Daha bir dikkatlice baktı. Gördüklerine inanamıyordu. Oğlu İsmail'in ayaklarının dibinde bir de pınar oluşmuştu ve çölün ortasında kaynayıp duruyordu. Bir çırpıda koşup çocuğunun yanına geldiğinde meleğin kendisine şunları söylediğini duydu.
Sakın zayi olacağın endişesine kapılma. Çünkü burada Allah'ın evi vardır. Onu bu çocukla babası inşa edeceklerdir. Allah onun ehlini asla zayi etmez.
Vazife tamam olunca melek de ortadan kaybolmuş ve yine Hazreti Hacer'le küçük yavrusu Hazreti İsmail yalnız kala kalmıştı.
Her dönemde hayat kaynağı olan su, buraya başka insanları da çekecek ve böylelikle kader programının takdir buyurduğu bir yapılanma başlayacak, beklenen Nebi'nin zuhur edeceği şehrin temelleri atılacaktı. Zira çok geçmeden buraya Cürhümlüler gelecek ve hayat emaresi gördükleri bu yerde Hazreti Hacer'in de iznini alarak konaklayıp Mekke şehrini meydana getirmeye başlayacaklardı. Böylelikle insanlığın kendisinde hayat bulacağı, Resulullah'ın neş'et edeceği Faran dağlarının arasında yeni bir hayat başlıyordu. Zemzem'in hayat verdiği çöl artık verimli bir belde haline gelecek ve bereketiyle insanları kendisine çekecek, karalara bürünüp yas tutan bu dağların arasında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi netice verecek bir süreç başlayacaktı. Hazreti İbrahim'in duası kabul görmüş ve bu ıssız vadi artık yeşillere bürünerek insanları kendisine çekmeye başlamıştı. Bu teveccüh aynı zamanda buraya her türlü nimetin akın etmesini de sağlayacak ve buradakiler bundan böyle sürekli bir inayet yaşayacaklardı. Bu arada Hazreti İsmail de büyümüştü ve artık delikanlılık dönemini yaşıyordu. Nihayet Hazreti İsmail, Cürhümlülerden bir kızla evlenmiş ve Zemzem'le başlayan bu birliktelik, akrabalık bağlarının kurulmasıyla güçlenerek geleceğe yönelik sağlam bir zemin oluşturmuştu. Geçen süre içinde Hazreti İbrahim zaman zaman Hacer ve İsmail'i ziyarete geliyor, bir müddet kaldıktan sonra tekrar onları kendi hallerinde bırakıp geri dönüyordu. Aradan bir süre daha geçmişti. Bu sefer Hazreti İbrahim hemen geri dönmek için değil, uzun bir müddet orada kalıp Kabe'yi yeniden inşa etmek için geliyordu. Murad-ı ilahi bu istikametteydi ve o da bu isteği yerine getirebilmek için yola koyulmuş Mekke'ye geliyordu. Çok geçmeden de oğlu Hazreti İsmail'le birlikte Kabe'yi inşa etmeye başlamışlar ve bir kez daha insanlığı asla vazgeçemeyecekleri bir kaynağa davete durmuşlardı.
Bir taraftan inşa işlemi devam ederken, diğer yandan da ellerini açıp bu en kutsal mekanda dua dua Rablerine şöyle yalvarıyorlardı.
Ey Rabbimiz!
Ey Rabbimiz!
Bizden kabul buyur.
Bizden kabul buyur.
Hiç şüphesiz işiten sensin, bilen de sen.
Hiç şüphesiz işiten sensin, bilen de sen.
Ey Rabbimiz! Hem İsmail ve beni yalnız senin için boyun eğen Müslümanlardan kıl. Hem de soyumuzdan yalnız senin için boyun eğen Müslüman bir ümmet meydana getir. Ve bize ibadetimizin yollarını göster. Tevbemize rahmetle icabette bulun. Hiç şüphesiz Tevvab sensin, Rahim de sen.
Şanı yüce iki peygamberin yeryüzündeki ilk bina ve arşın izdüşümü olan mübarek bir mekanda yaptıkları bu dualara elbette icabet edilecekti. Duada böylesine bir hal yakaladığını gören Hazreti İbrahim, sözü temelini atmış olduğu hillet mesleğini kıyamete kadar ve sadece bir yörede değil, bütün alemde ikame edecek olan son nebiye getirecek ve şöyle yalvaracaktı.
Ey Rabbimiz! Bir de onlara içlerinden öyle bir Resul gönder ki, o Resul onlara senin ayetlerini tilavet eyleyip okusun. Kendilerine kitabı ve hikmeti talim edip öğretsin. İçlerini ve dışlarını tertemiz yapıp onları pak eylesin. Hiç şüphesiz aziz sensin, hikmet sahibi de sen.
Bu duasında Hazreti İbrahim aleyhisselamın gelmesini istediği hikmet sahibi peygamber, kuşkusuz her peygamberin geleceğini muştuladığı son nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Zira Hazreti İsmail zürriyeti içinde Hazreti Muhammed'den başka bir peygamber yoktu ve olmayacaktı da. Bu samimi duanın hak katındaki değeri de oldukça büyüktü. Nitekim yüzyıllar sonra bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem minnet sadedinde şunları söyleyecekti. Ben atam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annemin de rüyasıyım.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.